Orhans Home Garden. Orhans Home Garden, 1983 yılından beri 41 yıllık tecrübesi ve birinci sınıf ürün kalitesiyle bahçe mobilyaları ve ofis mobilyaları alanlarında yıllar içerisinde bir Trakya markası olmuştur. Ürün gamını genişleterek Nurgaz Kamp Malzemeleri, Moscato Flowers ve Karis Masa Sandalyeyi de bünyesine katmış ve İstanbul yolu üzerinde ikinci şubesiyle hizmete açılmıştır. Kamp ürünleri olarak kanvas çadırlar ve çadır ekipmanları, masa, sandalye, tüplü cihazlarıyla kalite, süreklilik ve ekonomik açıdan uygun hizmet vermektedir. Yapay çiçeklerde saksı ve vazolar, yapay ağaçlar, bambular, kuru çiçekler ve dekorasyon amaçlı dikey bahçe ürünleri bulunmaktadır. Karis farkıyla masa ve sandalye alanında otel, kafe ve restoran için birbirinden farklı, her projeye uygun birçok sandalye ve masa modeli mevcuttur. Bununla birlikte mimari hizmet de sunulmaktadır. Geçtiğimiz günlerde yeni şubemizin açılışı, şirketin yönetim kadrosuyla birlikte Tekirdağ Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'ın açılış konuşmasıyla gerçekleşmiştir. Orhans Home Garden, aynı zamanda açılışımıza katılım sağlayan Tekirdağ milletvekillerimiz, Tekirdağ Kaymakamımız, birçok iş insanı ve değerli misafirlerimizin yoğun ilgisine cevap vermek adına yeni projelere imza atmaya devam edecektir. Yeni şube adres Namık Kemal Mahallesi, İstanbul Bulvarı, numara 47, Süleymanpaşa, Tekirdağ. Açık tarif, İstanbul yönünden gelirken Özcanlar Köfte'yi geçince 500 metre ileride hemen sağda. Orhans Home Garden, Trakya'da alanında bir numara ve her zaman yeniliklerin öncüsü.